Mia. Kucağa mı geldin gene? Hı? Bir seviyorsun bir ısırıyorsun. Ne yaptığın belli değil, biliyor musun? Madem beni bu kadar seviyorsun, niye ısırıyorsun be? Ha? Hiç yakışıyor mu sana? Mia. Mia. <coughs> Öksürdüm lan, öksürdüm. Niye, korktun mu? Sakın ısırma ha. Bu manyak bu öksürünce de beni ısırıyor. Ben sadece öksürdüm. Sana bir şey diyen yok. Tamam mı? Bak terbiyesiz. Şimdi burada oturuyordun ya. Kendin geldin ya kucağıma. He?
Niyeti bozdu, gene ısıracak.
Mia. Ayıp ayıp. Bak ay, hayır. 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 Bu cıvıttı gene. Yapma. Yapma manyak. Yapma. Bırak. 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 Aa! Yapma. Ulan ne terbiyesizsin sen ya. Ne terbiyesizsin sen. Niye terbiyesizsin? Ayıp denen bir şey var ya. Ay, yapma. Lan deli. Ne yaptığını sanıyorsun? Bırak. Bırak. Terbiyesiz. Koca kız oldun akıllanmadın ya. Koca kız oldun akıllanmadın ya. Yapma. Hayır. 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 Allah canını almasın. Sen ne biçim bir kedisin sen? Bir saldırgan. Bir saldırgan kedi. Hayır git. Git. Hayır. Allah Allah Allah. Rahatladın mı? Ha? Isırdın rahatladın mı şimdi?